Herkese merhaba, ben Evren. Bu sizlerle Minecraft'ta MineShafter'da yaptığım skinimi göstereceğim. Tabi Mineshafter Launcher kullananlar görebilir. Normal Minecraft olmuyor yani. Bu arada pelerin yani göstereceğim şimdi, hatta pelerinim böyle. Dur, pelerinim böyle, dur hatta şöyle göstereyim. Pelerin böyle, arkası şöyle şey yazıyor. Böyle elim böyle. Premium hesapta olsaydım galiba üstü. Mesela Ahmet Aga'yı bilen çoğu kişi var. Onun eli gibi olurdu. Ya da XML Pax'inki gibi işte öyle olurdu. Böyle şu beyaz yeri var. Kafam güzel böyle. Ayakkabım böyle beyaz. İşte oyundaki hatta hatta söyleyeyim. Mr. Ronald böyle hatta yazayım. İşte böyle bir tip. Bir dahaki videoda Mineshafter'ı indirmeyi göstereceğim. Çok kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.